Basat giyinmiş, kuşanmış, kılıcını, yayını, okunu almış, gitmiş Tepegöz'ün mağarasına. Önce uzaktan Tepegöz'ü oklamaya başlamış. Ama bu oklar Tepegöz'e sinek gibi gelmiş. Sonra dip dibe girmişler, savaşmaya başlamışlar. Sonra bakmışlar kimse hasar almıyor. Tepegöz'ün yüzüğü onu koruyor. Basat da hiç hasar almıyor çünkü o delikanlı bir savaşçı. Ateşkes ilan etmişler. Çekilmişler köşelerine. Basat düşünmüş, ben Tepegöz'ü nasıl yenebilirim ki? Sonra aklına herkesin bir hassas noktası olacağı gelmiş. Düşünmüş Basat, Tepegöz'ün ne olabilir? Sonra aklına Tepegöz'ün yüzünün sadece Tepegöz'ün derisinden hasar almamasını sağlıyor. E, Tepegöz'ün bir tanecik gözü de deri değil. Basat hemen nişanını almış, Tepegöz'ü gözünden vurmuş. Artık Uruz Bey'i bu beladan kurtulmuş. Kutlanmalar, şenlikler yapılmış. Basat, Basat bir kahraman ilan edilmiş. Uruz Bey'i bu beladan kurtulmuş.